İzci olmak istiyorsan elini çırp. İzci olmak istiyorsan elini çırp. İzci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan elini çırp. İzci olmak istiyorsan ayağını vur. İzci olmak istiyorsan ayağını vur. İzci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan ayağını vur. İzci olmak istiyorsan dizine vur. İzci olmak istiyorsan dizine vur. İzci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan dizine vur. İzci olmak istiyorsan oley de. İzci olmak istiyorsan oley de. İzci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan oley de. İzci olmak istiyorsan hepsini yap. İzci olmak istiyorsan hepsini yap. İzci olmak istiyorsan, izciliği seviyorsan, izci olmak istiyorsan hepsini yap.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, sel çığ ateş önünde her ne olsa da, izci gülerek yürür. Haydi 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 izci, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen.